Sevgili Metin Coşkun kardeşimize çok teşekkür ederiz. Sevgili kardeşler, şimdi onurlarını birleştiren o büyük insanlık adına Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan.
Sevgili dostlar, memleketi, memlekete sahip çıkan güzel insanlar, tekrar hoş geldiniz. Söylenecek birçok şey söylendi. İzninizle, izninizle bu mitingin son konuşmacısı olarak sizlerle son derece samimi bir biçimde sohbet etmek istiyorum. üç Mart'ta, dört Mart'ta, daha sonrasında neler yapacağımıza dair. Sevgili arkadaşlar, bu miting altı yedi tane kurumun ortak örgütlemesiyle gerçekleşti. Ama bu mitinge A K P'yi istemediğini düşünüp de gelen çok sayıda yurttaşımız, yurtseverimiz, emekçimiz, aydınımız, öğrencimiz var. Ancak arkadaşlar, bu mitingin hazırlık çalışmaları sırasında ilginç bir olayla karşılaştık. Sizlere bu olayı izninizle aktarmak istiyorum. Neydi bu ilginç olay? Biliyorsunuz arkadaşlar, bu mitingin organizasyonunda benim de bağlı bulunduğum Türkiye Komünist Partisi var. Hani, hani seksen yıllık bir yasağı delerek, aşarak bundan yedi yıl önce ismini onurla aldı. Sevgili arkadaşlar,
Komünist Partisi yaşasın! Türkiye Komünist Partisi yaşasın!
Sevgili arkadaşlar.